Ha Ayça, Serdar hazır mı?
Ben de tam sana haber vermeye geliyordum. O bugün alışverişteydi. Şimdi trafikte kalmış. Kaza mı ne olmuş?
Tamam, tamam ben taksiyi ararım şimdi. Bu arada ben yokken Tuğba Hanım'ı da boş bırakma olur mu? Hani yeni başladı ya.
Yani Naz da ona pek bir tepkili ama.
Ha, sıkıntı yok. Söz verdi bir şey yapmayacak.
Aa öyle mi? Gerçekten ay çok sevindim.
Ama sen yine de göz kulak ol.
Tamam tamam sen merak etme benim gözüm üstlerinde.
Sonuç olarak Gencer ailesi temalı lansman için her şey hazır Faruk Bey. Siz ve çocuklarınız gecenin taşıyıcısı olacaksınız.
Çok güzel. Her şey yolunda görünüyor. Toplantıyı bitirebiliriz. Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler. Elinize sağlık. Toplantıyı erken bitirdin. İyi misin?
Zor bir geceydi. Naz evden kaçtı dün gece.
Ne? Ciddi misin?
Maalesef. Serap'a gitmiş gecenin o saatinde.
İnanmıyorum. Niye böyle bir şey yapmış ki?
Benim yüzümden. Serap'ın gidişinden beni sorumlu tutuyor. Annesinin yokluğunu da onunla kapatmaya çalışıyor.
Olabilir. Gidişi onu bu kadar etkilediğine göre. Ee, bu Serap'la ilgili kafandaki soru işaretleri onlar ne durumda?
Serap hayatımızdan çıktığına göre bunun bir önemi yok.
Pek de çıkmış gibi görünmüyor ama.
Heh, Faruk Bey.
Esra bütün toplantıları iptal et. Çıkıyorum.
E, peki Faruk Bey ama İzzet Bey şimdi binaya giriş yaptı.
Tamam aşağıdaki toplantı salonundan sonra çıkarım.
Tamam ben Kamil Bey'e haber veriyorum o zaman.
Gerek yok ben yalnız gideceğim. Bu arada Serap hangi otelde demiştin?
E, ben hemen yolluyorum konumu size.
Tamam.
Seninki bir hışım çıktı ofisten.
Nereye çıktı?
Sana geliyor kızım oteli sordu.
Hmm. Gelsin bakalım. Yalnız Esra'cığım e, şu lafı çok sevdim. Seninki. Hı?
Evrene sinyal gibi düşün işte. Hani böyle bir şey kırk kere söylersen oluyormuş ya.
Hmm, söyle, söylemeye devam et. Hadi inşallah. Neyse kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam canım hadi öptüm bay bay.
Seninki.